Yusuf Cemal Keskin abim için de bir iki bir şey söylemek istiyorum. Yusuf abimiz bizim yöremizin büyük ustasıdır. Siz tabii dinleyici olarak bakıyorsunuz bu işe ama biz sanat gözünden, mesleğimiz gözünden bakıyoruz. Hakikaten onun türküsü olmadan düğün yapamayız. Bak Sedat söyledi az önce, Yusuf abinin türküsünü söyledi. Mustafa İlhan çıktı, horon oynattı. Onun türkülerinden döndü burası. E ben belki birazdan onun türkülerinden söyleyerek horon oynatacağım. Şu anda bir yerde bir gece oluyorsa bilin ki bir Çaykara gecesi Yusuf abinin havaları çalınıyor orada. Ben kendisini haftada bir ziyaret etmeye çalışıyorum. Benden de memnundur. Burada biraz sitemler yaptı ya. Ben o, biz bu akşamki sanatçılar o siklete girmiyoruz. Onun türkülerini okuyup da ismini zikretmeyenler var mı? Var. Ama biz onun talebeleri olarak onlardan değiliz. Yusuf abinin talebeleri onu onure eder, onun hakkını her yerde teslim eder. Etse de olur, etmese de olur, onun üstadlığından bir şey gitmez. Adam bu haliyle nasıl kemençe çaldı gördünüz az önce. O bir yetenektir, o bir duayendir. Yusuf abi seni alkışlıyorum, saygıyla eğiliyorum karşında. Tedavi süreci devam ediyor. Ben inanıyorum eski günlerimizi yakalayacağız Yusuf abi. Aldığım istihbaratlara göre biraz tembellik yapıyorsun. Onun da en büyük sebebi o Hatice yengedir. Ağzına kaşığı koyar ya. Ula bırak. Bir kere de kendisi kalksın yapsın yemeğini yesin. Hatice yenge diyorum biraz bırak bu adam. Öyle alıştırdım onu diye. Yusuf abi yıllar evvel gurbete gider kemençe çalmaya. Bir hafta sonra mı gelir? Bir ay sonra mı gelir? Hatice yengem sabırlı bekler. Gene Yusuf abi bir turneden geliyor. on beş günün üstüne. Hatice yenge biraz sitemli, daha da genç o zamanlar. Yusuf dedi, demek bir evin var idi da buldun yolunu da geldin. Yusuf abi bu sitemi çekemez. Hemen kemence bavulunu verdi Hatice yengenin eline. Dedi al Hatice, sıra sende. Sen istersen bir ay sonra gel ama para ile gel. Doğru mudur Yusuf abi? Güzel, çok güzel. Çok güzel bir akşam oldu. Kutlarım sizi. Hava muhalefetinden dolayı bizim Çaykaralılar Derneği korktular. Dediler ki biz bu havada bu işi yapamayız. Çaykara Derneği gecesini erteledi Nisan ayına. Şimdi tedbirli adam köprüyü arayana kadar, tedbirli adam köprüyü arayana kadar cesur adam dereyi karşıya geçermiş. Bu akşam dernek pazarlar dereyi karşıya geçtiler. Kutlarım sizi. Hiç hava muhalefetinden de etkilenmedim. Çok güzel oldu. Şimdi bir kalem çekme sırasıdır. Kalem çektim üstüne diye bir türküm var. Hep beraber söyleyelim. Bu saate kadar da kaldınız. Ayrıca da teşekkür ediyorum size dostlar. Kalem çektim.